1975 yılıydı. Sylvester'ın cebinde sadece 106 dolar vardı. Arabası yoktu. Mama alamadığı için köpeğini satmak zorundaydı. Ama elinde bir şey vardı: Rocky'nin senaryosu. Yapımcılar Irwin Winkler ve Robert Chartoff, senaryoya tam 350 bin dolar teklif etti. Hayatını değiştirecek bir paraydı. Ama Stallone, bu filmde kendisinin başrol oynayacağını şart koştu. Yapımcılar bunu kabul etti. Fakat oyunculuk için fazla ücret istememek şartıyla. Yapımcılar filmi United Artists şirketine götürdüler. Onlar başrolde Robert Redford, Burt Reynolds, James Caan ya da Nick Nolte gibi bir yıldız isterken, Stallone'un şartını duyunca öngördükleri 2 milyon dolarlık bütçeyi yarıya indirdi. Sadece 1 milyon dolarlık bütçe verdiler. Ama film 1.1 milyona mal oldu. Chartoff ve Winkler evlerini ipotek ettirdi. Bütçeyi aşan o son 100 bini ceplerinden koydular. Ve o film tüm zamanların en ilham verici hikayelerinden biri oldu.